Bugün pastamıza ormandan bir görünüm katacağız. Çikolatalı pasta tabanından 3 katmana ihtiyacımız var. İlk katmanın üzerine çikolatalı ganajımızı ekleyip katmanın üzerine yayıyoruz. İkinci katmanı da ekleyip o katmanın üzerine çikolatalı ganajımızı ekleyip katmanın üzerine yayıyoruz. Sonra üçüncü katmanı da ekleyip onun da üstünü ganajla kapladıktan sonra pastanın yanlarını da ganajla kaplıyoruz. Pastanın etrafına döşemek için ince çikolata hafif kıvrık parçaları yapacağız. Bunun için erimiş siyah çikolatayı yağlı bir kağıda döküyoruz ve yağlı kağıdı ince bir tabaka olacak şekilde yayıyoruz. Üzerine bir kat daha yağlı kağıt koyup bir merdaneye sarıyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Çikolata donup rulomuzu açınca elimizde kırılmış ince çikolata parçaları olacak. Bunlarla pastanın etrafını döşüyoruz. Daha doğal bir doku elde etmek için erimiş siyah çikolatayı bu parçalara sürüyoruz. Pastanın üst kısmında da doğal bir doku elde etmek için çikolatayı bir çatal ucuyla daire şeklinde çiziyoruz. Ardından şeker hamurunda yaptığımız mantarları üst kısma ve kenarlara ekliyoruz. Biraz daha doğal bir doku için yeşil fıstık tozu ya da krakerlerle üstünü süslüyoruz. Bir de ahşap görünümlü bir tabanla doğa görünümlü pastamız hazır. Bir dilim ister misiniz? Afiyet olsun.